Ömrüm bitirmiş divaneliye, aklım yitirmiş divaneliye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Başında ey rahmeti
Ho- Bütün mahalle adına ve hocamıza teşekkür etmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi bu programı düzenlediği için hocamıza canı gönülden teşekkür edip bu aktivitenin her Ramazan her gün oldu, yani her Ramazan günü olmasını istiyoruz.
Değer yargılarımızın, ahlak kavramlarımızın bir bir yok olduğu bu günlerde böyle güzel hasleti fırsat bilerek buraya geldiniz. Burayı hınca hınç doldurdunuz. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz her bir söze doyum olur da Allah kelamına doyum olmaz. İşte şimdi Allah kelamı Kur'an-ı Kerim'i sizlerle buluşturuyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'i inşallah okurken, dinlerken sükunet içerisinde dinleyelim. Allah hepinizden razı olsun.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا.
إلا هو والملائكة.
Ramazan ayını neredeyse daha neredeyse bitirmek üzereyiz. Rabbim bu gibi Ramazanları ve nice Ramazanları bize yaşatmayı nasip eylesin. Değerli misafirler, Ramazan'ın hayatımıza olan katkıları sadece Ramazan ayıyla kalmamalı. Ramazan ayından sonra Ramazan ayının bereketini, maneviyatını, o güzel hissiyatını yaşamamız için aynı şekilde Ramazan'ı diğer aylarda yaşamamız için Ramazan'ın bize kazandırdıklarını diğer aylarda da yapmamız gerekiyor. Ramazan'ın bize kazandırdığı az yeme, az uyuma, az içme meselesini diğer aylarda da yapalım ki inşallah Ramazan ayının hayrını, bereketini diğer aylarda da hissedelim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve ala rızkike aftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Sana tevekkül ettim.
Güzel Cami İmam Hatibi ve Dernek Başkanı olarak geleneksel olarak hazırlamış olduğumuz iftar programımız tüm halkımızın desteğiyle, imece usulü herkesin katkılarıyla ortaya e, atılmış, hazırlanmış bir iftar programımızdır. Dolayısıyla öncelikle emeği geçen tüm halkımızdan, cami cemaatimizden, herkesten Allah razı olsun diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Bu vesileyle bizleri yalnız bırakmayan, her daim bizlere destek, bizlere destek esirgemeyen, başta Seyhan İlçe Müftümüz Mehmet Yaman Hocama ve İl Müftüm e, Mehmet Taşçı Hocama canı gönülden teşekkürler ediyorum. Her zaman bizim yanımızda oluyorlar, olmaya devam ediyorlar. İnşallah bizler de e, bu vesileyle onları hiçbir zaman mahcup etmeyeceğimizi, bir din görevlisi olarak din görevlisi yapması gereken neyse yapmaya çalıştığımızı, her daim onların yüzünü e, ak çıkarmaya çalıştığımızı canı gönülden söylemek istiyorum. Gençlerimize yönelik futbol takımımız var. Futbol takımı kurduk. Güzel Cami Gençliği adı altında futbol takımımızı kurduk. Gençlerle, mahallemizle güzel bir diyalog kurduk. Bu diyaloglar sayesinde zaten bu güzellik ortaya çıkıyor. Bu samimiyet ortaya çıkıyor. Bu güzel toplumu bu şekilde dizayn ediyoruz. Bu tekil, bu şekilde efendim e, ortamı hazırlıyoruz. Dolayısıyla bizleri bu anlamlı günlerde yalnız bırakmayan sevgili mahalle halkıma, cami cemaatime teşekkür ediyorum.
Ben Adana Gazipaşa Mahallesi'nden Alper Tüfek. Bulunduğumuz güzel caminin cemaatindenim. Oraya sürekli gelip namazımızı eda ediyoruz. Bugünkü Ramazan ayının son günlerinde düzenlenen bu iftar programından dolayı değerli Mehmet hocama saygılarımı sunuyorum. Ondan Allah razı olsun.
Merhaba. Ee, bu iftar programı için öncelikle imamımıza, daha sonrasında emeği olan bütün herkese teşekkür ederiz.
Olarak dördüncü senemiz olan bu geleneksel iftar programına gelen bütün dostlarımıza hoş geldin diyoruz. Ve özellikle bu etkinliği düzenleyen hocamız Mehmet Güçlü'ye ayrıca teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bunun devamlı olmasını istiyoruz. Bizlere destek verilmesini istiyoruz. Ee, bizlerin yalnız bırakılmamasını istiyoruz. Cemaat olarak ve bu tür etkinliklerin her zaman olmasını istiyoruz. Sevgi ve saygılarımla teşekkür ederim.